Kitap dostları merhaba. Kitap Söyleşilerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Boray Biçer. Programımızın bu bölümünde sizlere daha önce programlarımızdan birinde kısaca söz etmiş olduğum bir konuda daha çok seçenek kitap sunarak konuyu biraz derinleştirmek istedim. Bu konu özellikle ilköğretim çağı öğrencilerinin, çocuklarımızın yaratıcı okuma ve yaratıcı yazma etkinlikleri üzerine Türkçe'de yayımlanmış olan kitaplarının kısa tanıtımlarını içeriyor. Acemi Yazarın Not Defterini izleyenler hatırlayacaklardır. Daha önceki programlarımızdan birisinde sizlere tanıtmaya çalışmıştım. Akılçelen Kitaplardan bir çeviri kitap bu. Susie Morgenstern ve Teresa Brown'un hazırlamış oldukları bir kitabın son derece güzel Tarkan Tufan tarafından yapılmış olan, harika bir tasarımla ele alınmış olan nefis bir kitaptan sizlere söz etmiştim. Bakınız bu şekilde her sayfasında ayrı bir konuyu işleyen, son derece oylumlu, geniş kapsamlı, güzel, hoş bir kitapla karşı karşıyayız. Nitekim bu kitap e, başlangıçta benim çevrem tarafından yakından bilinir hale geldi. E, yaklaşık olarak üçüncü sınıf, e, ilköğretim, ilkokul üçüncü sınıf öğrencilerinin e, kendilerini bulabilecekleri güzel, hoş bir kitap Acemi Yazarın Not Defteri. E, bu bunların tabii kitap demek çok doğru değil. Nitekim bunlar bir defter aslında. Ama bildiğimiz anlamdaki defterlere de pek benzemiyorlar. Bildiğiniz gibi defterler e, genellikle dikte amacıyla kullanılır. Yani size söylenmiş olan sözlerin not edilmesi için daha çok işlevsel amaçla kullanılan nesnelerdir defterler. Burada ise daha çok size hazır verilmiş olan çeşitli konularda bu şekilde defteri doldurmanız bekleniyor. Bunlar belli bir düzen içerisinde, belli bir plan dahilinde e, yapılmış, bir araya getirilmiş metinler toplamı. E, bir de çok sayıda güzel grafik öğeyle desteklenmiş defterin içerisinde. E, bunları, bu defterleri çok güzel, çok kaliteli, çok hoş bir şekilde veliler, anne babalar, özellikle okuma yazma etkinliklerini seven anne babalar çocuklarıyla birlikte eğlenceli bir okuma yazma etkinliğine dönüştürmek için bir araç olarak kullanabilirler diye düşünüyorum. Son derece örneğin Kabala'ya göre dünya birçok parçaya ayrılmıştır. Doğru ve dürüst davranarak düzeltebiliriz diye genel kültür bilgileri de veriyor burada. Dünyayı düzeltmek için yapacağın ilk şey ne olurdu şeklinde örneğin katılımcı bir metin oluşturmamız bekleniyor bizden. Ya da hemen karşı sayfasında mutluluğun evi inşa edilecek olsaydı en geniş oda bekleme odası olurdu. Jules Renard'ın bir sözü alıntılanmış kitabın üst tarafında. Hemen altında geniş bir boşluk var ve altında da işte bir kitaptan bir ev tasarımı. Mutluluk evin nasıl olurdu şeklinde son derece mümkün olan tüm detayları vererek anlat ya da en iyisi resmini çiz diyerek geniş bir alan bırakan, kendini çocuğun ifade etmesi için ona çeşitli seçenekler sunan son derece kaliteli, hoş bir defter tasarımından söz edebiliriz burada. Bu kitap ya da bu defter bu konuda tavsiye edebileceğim, başlangıç olarak tavsiye edebileceğim bir defter. Son derece güzel bir yayın. Akılçelen Kitaplar. Acemi Yazarın Not Defteri. Yaratıcı okuma yazma etkinlikleri için başlangıç seviyesinde öncelikli olarak karşımızda olan kitap bu olmalı. Hemen ardından bu konuda Türkçe'de yazılmış olan ya da çevrilmiş olan çeşitli kitaplar var. Şöyle sırayla sizlere bunları da anlatmak istiyorum. Bir diğer kitabımız bu iki parçaya ayrılmış, daha doğrusu iki biçime ayrılmış kitaplar. Şu şekilde son derece güzel, hoş bir kitaptan söz etmek istiyorum size. Yaratıcı Yazma. Bu biraz daha sınırlandırılmış bir kitap. Yaratıcı okuma etkinliği değil, daha çok yazma üzerine bir kitap. Ee, üzerindeki başlık, şurada bir başlığı var. Kızlar için diyor. Bu kitabın erkek çocuklar için olan bir sürümü de, bir versiyonu da bulunuyor. Ee, kızlar için olduğu zaten işte seçilen renklerden, genel olarak defterin tasarımından da belli olacaktır. Ee, kendi hikayeni yazmaya hazır mısın şeklinde bir spot başlıkla kapakta bizi karşılıyor bu kitap ya da defter. Yine böyle spiralli bir defter biçiminde düzenlenmiş spiralli bir tasarımı var. Son derece güzel, sağlam bir kapakla ve arka kapakla karşımızda. Ee, yazmayı çok seviyorsun ama nereden başlayacağını bilemiyorsun değil mi? O halde bu kitap tam sana göre diyerek başlangıç seviyesi olduğunu da vurguluyor. İçinde hem yazım, yazım türleriyle tanışmanı sağlayacak bilgiler hem de alıştırma yapabileceğin senin için özel hazırlanmış sayfalar var. Şimdi hazırsan yaratıcı yazarlık serüvenine başlayabilirsin diyor. Bu kitap Bir planlamadan oluşuyor öncelikle. Şu şekilde bakınız, eski anı defterlerine benzer şekilde düzenlenmiş. Geniş boşluklar bırakılmış ve rengarenk bir defter haline getirilmiş. Planlama, yazma, okuma, deneme ve uygulama biçiminde bir yaratıcı yazarlık etkinliğinin aşamalarının neredeyse tamamını içeren ama bunları son derece tabii çocuklara uygun hale getirerek seyreltmiş şekilde sunan son derece güzel, hoş bir tasarım olan bir defterden söz ediyoruz. Şöyle göstereyim ben size. E, bu tabii öncelikle yazarı ve yayın evi hakkında biraz bilgi vereyim. Ve neredeyse hiçbir yerde yazarı ya da işte buna benzer bilgi yok. Tabii bir defter olduğu duygusu hakim kılınmış burada. Şurada hemen iç tarafta bir künye sayfasında aşağıda bilgiler yazıyor. Holly Brook-Piper adında bir yazarı var. Bu yine bir çeviri kitap karşımızdaki. Ee, Yağmur Yavaş çevirmiş kitabımızı ve resimleyen de Dan Green. Yine yabancı bir işbirliğiyle resimlenmiş. Bu tasarım Türkçe'ye birebir uyarlanmış bir defter. Şöyle size örnek sayfalar vereyim. Bakınız, böyle bir defterden söz ediyoruz. Ee, başlangıçta böyle bir defterle karşılaştığınızda bunun e, seviyesinin ilkokul çocukları için, örneğin üçüncü sınıfa giden bir çocuk için çok zayıf olduğunu düşünebilirsiniz. Başlangıçta böyle bir duygu da yaratıyor aslında defter. Ama daha sonra aslında örneğin karakter yaratmada, bu karakteri derinleştirmede güzel ipuçları sunduğunu da görüyorsunuz defterin. Örneğin arka plan oluşturma diye şu şekilde bir sayfa bırakılmış. Burada kısa yine son derece etkileyici, şimdi size örnekleyeceğim bir başlangıç yapılmış. Hikayenin arka planı çok önemli. Yani geçtiği yer ve zaman. Arka planı oluştururken biraz düşünmeye vakit ayır. Ne olabilir veya ne olmuş olabilir? Biraz hayal gücünü kullan. Beş duyu organınla başla. Görmek, duymak, dokunmak, tatmak ve koklamak. Tanımlamanı bunları kullanarak yapabilirsin. Okuyucuna arka planı ne kadar çok anlatırsan hikayen o kadar gerçekçi olur. Şu an çevrendekilerin ayrıntılı bir tanımlanmasını, tanımlamasını bu boş sayfalara yazarak başlayabilirsin şeklinde başlayan, son derece şık, güzel, hoş bir şekilde başlayan bir defter. Hemen arka sayfası bakınız. Burada da dünyanın herhangi bir yerinde başlığı atılmış. Dünyadaki en sevdiğin yeri düşün. Bir süre sessizce otur ve o yerle ilgili hatırlayabildiğin her şeyi düşünmeye çalış biçiminde burada bir mekan betimlemesine girişmeye başlamış. Yani bizim de kurmaca metinlerde çokça karşımıza çıkan zaman, mekan, kişi olgularını e, başlangıç seviyesinde vermeye çalışan, bunların tanımlarını yapmak yerine doğrudan onları uygulatarak karşımıza çıkan son derece güzel, hoş bir defterle karşı karşıyayız. Ben e, tabii kızımız olduğu için bunun sadece kızlar için olan e, sürümünü aldım. Siz diğer kitabı da inceleyebilirsiniz. Çok fazla sanırım içerikte çok fazla bir değişim yoktur. Sanırım tasarımda bir hayli değişiklikler beklenebilir. Bu çocuklar bir maceraya çıkıyorlar. Nereye gidiyorlar? Ne kadar güzel. Son derece şık. Bu e, defter de son derece ayrıntılı. E, şöyle bir örnek hemen. Tabii ben kitabı aldığım zaman kızımız hemen eline aldı ve bakınız hemen bir sayfa yazısını yazmış. Konuyla ilgili bir sayfa yazısını yazıvermiş, doldurmuş hemen. Kendince Gökkuşağı Kuyruklu At başlıklı bir hikaye yazmış kendince. Bize daha sonra okudu ve heyecanla okudu. Biz de <laughs> tabii çok heyecanla dinledik onu. Ee, bunu geliştirmesi gerektiğini, bunu çeşitlendirmesi gerektiğini de anlattık. Yan taraftaki sayfanın da bu işe yaradığını söyledik. Zaman içerisinde bunları da yapacağını söyledi. Bakalım nasıl olur. Yazma, okuma etkinlikleri bakımından, bunu eğlenceli hale getirmesi bakımından ben yaratıcı yazma defterini tavsiye ediyorum. Nemesis Çocuk. Nemesis yayınlarının çocuk serisinden çıkmış. Çok şık, çok güzel, hoş bir defter. E, tanıtacağım üçüncü defter. Çocuklar için bir hayli geniş kapsamlı defter var bu konuda. Çok şık, çok güzel. Şöyle bir defter. Genç Yazarlar Kulübü adında Altın Kitaplar yayını olan bir kitap var elimizde. Yine bir defter var. E, bu e, diğerlerinden çok daha fazla basım yapmış. on sekizinci basım benim elimdeki. E, bu diğer defterlerden daha büyük, daha geniş bir defter. E, yine spiralle düzenlenmiş. Yine şöyle tuttuğunuz zaman karton kapaklı ama güçlü, güzel, hoş bir defter edası taşıyor. Genç Yazarlar Kulübü Yaratıcı Yazma ve Okuma Uygulamaları alt başlığıyla yayımlanmış Altın Kitaplar'da. Hemen şimdi açayım. Ee, Serdar Dağtekin tarafından, bir yazarımız tarafından yazılmış. Serdar Bey sanırım çok sayıda buna benzer etkinlik de yapıyor kendisi. Zafer Temoçin çok ünlü çizerlerimizden ve Burcu Karacalar tarafından resimlenmiş. E, son derece geniş kapsamlı yine güzel bir defterle karşı karşıyayız. Bu e, defterde de defterde diğer defterlerde bulunmayan daha teknik e, bilgiler var.
Konuyla ilgili şöyle örnek verebilirim size. Ee, öykü teması nasıl oluşturulur diyor örneğin. Ve burada görsellerin üzerinde desteklenmiş son derece güzel anlatımlar var. Sade ama etkileyici bir anlatım tarzı var. Örnek verelim. Ana tema bir metinde canavarı yenmek olabilir. Bunun için bu hikayeyi kurarken çıkacağımız yolculukta bir beklenti, bir hayal, bir hayal kırıklığı, bir kabus ve bir mucize aşamalarından geçebiliriz diyor yazarımız. Siz de ana temanızı yolculuk ve dönüş olarak belirlediğinizde örneğin diğer dünyaya düşüş, rüya, hayal kırıklığı gibi alt temalar üzerinden hareket edebilirsiniz diyor. Bakınız böyle son derece kaliteli, son derece güzel, çocukların çokça bildikleri masallara, hikayelere göndermeler yapan güzel, çok hoş, çok kaliteli bir defterle karşı karşıyayız. Bu defter belki başlangıç seviyesi bu biraz önce sözünü etmiş olduğum iki defterden bir miktar daha yaş ve deneyim isteyebilir okuma yazma etkinlikleri bakımından. Öykünüzün temasını kurgulayın diyor örneğin. Yine burada bakınız teknik terimler vermiş yazarımız. Ee, tabii biz çocuklardan örneğin ortalama üçüncü sınıf öğrencilerinden çok geniş kapsamlı bir yazı etkinliği beklemiyoruz. Nitekim bu defterde bakınız aynı bizim hikayede giriş, gelişme, sonuç ya da serim, düğüm, çözüm dediğimiz bölümlerde olduğu gibi birer paragraflık yazı etkinliği bekliyor çocuklardan. Başlangıç, sıradan hayat, macera seni çağırıyor, çatışma, büyüme, sona erme ve hayat devam ediyor şeklinde çemberi tamamlayan bir hikaye kurma anlayışı hakim bu defterde. Yani aslında büyümüş de küçülmüş bir yazı etkinliği yürütüyor defterimiz diyebiliriz. Ee, kahramanınızın özelliklerini belirleyin şeklinde örneğin. Hemen şundan örnek verebileceğim çok çok güzel bir sayfa var karşımızda. Örneğin Herkül, Bilbo Baggins ya da Keloğlan. Çocukların çok yakından tanıdıkları kahramanların ana özelliklerini, en çok akılda kalan özelliklerini yazmaları isteniyor. Örneğin bakınız burada devam ediyor. Büyükçe bir sayfada. Uyuyan Prenses, Indiana Jones gibi. Yalnızlık nedir? Kahramanın yalnızlığı nedir? Buna benzer genel evrensel hikaye ya da anlatı kavramlarında alttan alta sakin sessizce vermeye gayret eden son derece şık, güzel bir tasarım sahibi, nefis bir defter. Bu defter diğer defterlerden biraz daha ana baba katkısı istiyor. Bunu geniş kapsamlı olarak belki uzun zamana yayılabilecek şekilde çocuklarımızla bir arada katılımcı bir şekilde, etkileşimli bir şekilde işlememiz gerekebilir.
Yalnız bir şey var tabii, e, bu defter diğer defterlerden çok daha fazla katkıda bulunacaktır. Bu anlamda yazımı, yazıda ve okumada öğrencimizin, çocuğumuzun daha güçlü, daha e, derinlikli, kaliteli metinler yazmasında. E, bir kitap daha tanıtmak istiyorum. Bu da sonuncu kitabımız olsun bu programda. E, Tudem Yayınları. Tudem biliyorsunuz bir temelde eğitim yayın evi. Çok geniş yaş gruplarına, çok çeşitli öğrenciler için çok kaliteli yayınları olan, Türkiye'nin en kaliteli eğitim yayın evi diyebileceğimiz yayın evlerinden bir tanesi. Simon Cheshire'ın çok güzel, hoş bir Benim Hikayem diye bir kitabını yayınlamışlar. Böyle küçük el defteri büyüklüğünde bir kitap bu. Bu normal bildiğimiz kitap formatında yayınlanmış. Deftere pek benzemiyor. Bunda da daha çok yazma etkinliği değil ama okuma etkinliği var. Yaratıcı okuma etkinliği daha çok. Şöyle diyebiliriz. Çılgın girişler, görkemli gelişmeler, şaşırtıcı sonlar. Harika hikayeler yazmak için daha pek çok fikir diyor. Bu daha çok uygulama yönüne değil de daha çok teknik yöne ağırlık vermiş olan bir kitap. E, Bu kitabı neyle birlikte değerlendirmek gerekebilir? E, Belki Yaratıcı Yazma kitabıyla birlikte değerlendirmek gerekebilir, mümkün olabilir. E, Belli bir sıraya koymaya gerek yok bunları. Ama şöyle bakılabilir duruma. Örnek sayfalar göstereyim size. E, yine belli bir plan dahilinde gidiyor Simon Cheshire'ın kitabı da. E, şöyle bakınız, birinci bölüm. Yine güzel, hoş çizimleri olan, renkli değil bu, daha çok işte bu şekilde bildiğimiz klasik kitaplardan çok fazla karşımıza çıkan, daha büyük yaş grubuna seslendiği için bu şekilde düzenlenmiş, tasarlanmış güzel, hoş bir kitap. E, hayal gücün, ihtiyacın olanların birincisi. Hikayeler yalnızca sayfadaki kelimeler değildir. Kelimeleri okudukça hikaye kafanda şekillenir ve hayal gücün coşar derken hoş, güzel bir tipografik düzenleme yapılmış. Örneğin şu şekilde hemen bir sayfa karşılıyor bizi başlangıçta. Bakınız, birbirini yansıtan iki ana sayfa düzenlenmiş. E, alıştırmada Çimenli Çayır adında güzel bir metin verilmiş. Puslu bir akşamüstü, güneş, akşamüstü güneşinin tadını çıkarıyordu. Uzaktan çağlayan bir nehrin sesi duyuluyordu. İnsanlar oturarak, yürüyerek ve oyunlar oynayarak ılık havanın ve doğanın keyfini çıkarıyorlardı. Çimene her tür ve boydan ağacın gölgesi düşüyordu. Böcekler vahşi çiçeklerin arasında uçuyor, serçeler çitlerin üzerinde cıvıldıyordu. Çok alışık olduğumuz hikayelerin başlangıç seviyesinden nefis bir metin. Zorlandın değil mi?
Arkadaşınla birlikte bir önceki sayfayı sesli oku. Herkes sahneyi bir dakika içinde olabildiğince detaylı çizecek. Birbirinizin çizimine bakmak yok. Yani burada şimdi yeni nesil çocukların, gençlerimizin çok sevdikleri challenge'lardan bir tanesi üretilmiş. Zaman dolunca ortaya çıkanları karşılaştırın. Temelde aynı sahneyi göreceksiniz ama hepsinin birbirinden ne kadar farklı olduğuna inanamayacaksınız şeklinde bir yaklaşım sergileyen bu defteri yazıyla değil de resimle başlatan ve böylece betimlemenin, öykülemenin, betimlemenin temel temeli olduğunu anlatmaya çalışan son derece güzel bir teknikle başlangıç yapan bir kitap. Çocukları resimle, çizmeyle, herhangi bir şeyi canlandırmak için çizmeyle, çizme sanatıyla bir şeye başlatmak aslında son derece kaliteli bir öğretim yöntemi. Burada da bu çok güzel uygulanmış. Kitabın bütününde neredeyse bakınız bu şekilde spotlarla verilmiş olan işte yine hikayenin öğelerini belirleyen, bunlar hakkında yine küçük küçük uygulamalar yaptıran bir defter ya da işte bir kitapça, kitapçıkla karşı karşıyayız denebilir. Ben bu benim hikayemi çok beğendim. Aslında son derece kaliteli bir kitap. Ama keşke bu şekilde yayımlanmasaydı. Keşke yine bir defter formatında, yine birinci hamur kağıda ve renkli yayımlansaydı. Bu son derece kaliteli okuma yazma etkinlikleri kitabı da yine diğer benzeri kitapları gibi çocuklar için çocukların dünyasında çok daha güzel, şık bir yer tutabilirdi diye düşünüyorum. Bir daha baştan şöyle size göstereyim. Acemi Yazarın Not Defteri, Yaz, Yaratıcı Yazma, Genç Yazarlar Kulübü ve Benim Hikayem. Bence bu dört kitap bir araya getirildiğinde çok geniş ölçekli, güzel, hoş bir yaratıcı yazma ve okuma etkinliği yürütülebilir çocuklarımızda diye düşünüyorum. Ee, gerisi bize kalmış, gerisi çocuklarımıza kalmış. Ee, ne zaman başlatılmalı? Bence üçüncü sınıf başlangıcında artık yaratıcı okuma ve yazma çalışmaları başlamalı çocukların. Ee, ilk iki yıl metin kavramı üzerine çok duruyor. Ee, özellikle Türkçe derslerinde öğretmenlerimiz. Ee, yalnız bu metinler çok derinleştirilmiyor. Sadece siz de bilirsiniz, çocuklarımızın ödevlerinden takip etmişsinizdir. Çok basit, çok yüzeyde şiirlerle. Türkçe dersinde de daha çok işte eş anlam, zıt anlam, e, kelime çeşitliliği üzerinde duran çeşitli etkinliklerle aslında bir dil görüsü, dil beğenisi oluşturmaya çalışıyoruz. Bence üçüncü sınıftan itibaren hayal gücünün işte o beyaz kağıdın üzerinde nasıl şekilleneceğini çocuklarımıza anlatmanın zamanı gelmiştir diye düşünüyorum.
Bu kitaplar umarım sizlere yardımcı olur. Çok teşekkür ederim zaman ayırıp beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere bir başka programda.